50 milyon yıl önce balina, sığ sularda avlanan kurt benzeri bir yaratıktı. 1 milyon yıl sonra daha iyi yüzebilmek için 3 temel vasıf geliştiriyor. Daha güçlü bir kuyruk, daha geniş arka bacaklar ve daha aerodinamik bir gövde. Suda yaşamaya selefinden daha yatkın olmasına rağmen testler Ambulocetus'un veya yürüyen ve yüzen balinanın çoğunlukla karada yaşadığını gösteriyor. Bunun nedenini bulmak için Thewissen tekrar iskelete dönüyor. Bu, bulduğu iskelet temel olarak yapılmış bir Ambulocetus ve şaşırtıcı bir sürpriz barındırıyor. Bu türün büyük bir gövdesi ve başı var ama arka ayakları bunlara oranla daha küçük. Bütün bunlar tek bir manaya geliyor.
I think in water, Ambulocetus wasn't a very strong swimmer.
Ambulocetus'un suda çok güçlü bir yüzücü olmadığını düşünüyorum.
It certainly couldn't pursue fish because the fish were much faster.
Kesinlikle balıkları kovalayamıyordu. Çünkü balıklar ondan çok daha hızlıydı.
We think that was a predator probably hang out in shallow water, sort of hid and waited for something to come up to it, and then
Onun bir avcı olduğunu ve muhtemelen sığ sularda saklanarak avlandığını düşünüyoruz. Avın ona gelmesini bekliyor ve sonra hamle yaparak onu yakalıyordu.
49 milyon yıl önce bu acemi yüzücü sığ sularda bile büyük tehlikelerle karşı karşıyaydı.
if you look at the shallow marine fauna at that time, there are lots of big predators.
O zamanki sığ deniz faunasına bakarsanız birçok büyük avcı olduğunu görürsünüz.
You've got big sharks, much bigger than whales.
Büyük, balinalardan çok daha büyük köpek balıkları gibi. Av kovalarken kesinlikle timsahlar ve köpek balıklarıyla bir rekabet içindeydiler ve onlar tarafından yenme riskleri vardı.
They would still be in competition from crocodiles and sharks if they were.
Kara daha mı güvenliydi?
I think Ambulocetus would have been
Ambulocetus'un karada da oldukça beceriksiz olacağını düşünüyorum.
similar to a sea lion or maybe a crocodile.
Bir deniz aslanı veya bir timsah gibi olurdu.
They would have been slow and mostly with their on the ground as they were resting on land.
Yavaş ve hantal olurdu ve çoğunlukla göbeğinin üzerinde sürünerek hareket ederdi.
Hem kara hem de deniz ortamında zayıf olan Ambulocetus, 49 milyon yıl önce fosil kayıtlarından siliniyor.
Balina evriminin gizemi giderek derinleşiyor. Antik balina ne zaman ve nasıl sürekli tuzlu suda yaşayacak hale dönüştü? Onu beceriksiz bir kara hayvanından açık denizlerin efendisi haline getiren bu dönüşümün sırrı ne? 1994'te Michigan'dan Philip Gingerich, Pakistan'daki Süleyman Sıra Dağları'na dönüyor. Balinanın en eski atasının ortaya çıktığı yer burası. Şimdi amacı ilk sürekli denizde yaşayan antik balinayı bulmak.
They're extraterrestrial in the sense that they left the earth, they left the land, and live in the sea today, which is a little like outer space, really.
Yeryüzü dışı varlıklar gibiler. Dünyayı, karayı terk edip bugün suda yaşıyorlar. Ve aslında bu biraz uzay boşluğuna benziyor. Ve orada yaşayabilmek için oldukça büyük bir değişim gerekiyor.
And the change to be able to live there.
Soru şu, şimdi en büyük balığı yakalayabilecek mi? İlk tam deniz balinasını. Buradaki kayalar bir zamanlar antik Tetis denizinin yatağını oluşturuyordu. Bölge antik sualtı fosilleri bakımından zengin ama uzak. Yolculuğun geri kalanını yürüyerek tamamlamak ve kamp yapmak zorundalar. Sadece sırt çantalarında taşıyabilecekleri çekiç, mala ve fırça gibi aletlerle işe koyuluyorlar. Ekip başka bir antik balinanın daha iskeletini buluyor. Soru: tatlı suyla bağları koparan kayıp halka bu hayvan türü olabilir mi? Bu arada Michigan Üniversitesi'nde temiz kemiği minerallerden ayırmak için işe koyuluyorlar. Mineral kaya ile yapılan testler bu yaratığın 46 milyon yıl önce yaşadığını ortaya çıkarıyor. Yani Ambulocetus'tan 3 milyon yıl sonra. Ambulocetus peşindeki avcılardan kaçmakta ve avlanmakta zorlanan kötü bir yüzücüydü. Bu tür daha iyi yüzebilmek için bir dizi adaptasyon gerçekleştiriyor.
Daha iyi dalmak için daha kısa ve daha güçlü bir boynu var. Arka bacakları genişleyerek yüzgece daha benzer bir hale geliyor. Kuyruk kasları gelişiyor. Ama dişleri bu antik balina hakkında çok daha önemli bir şeyi açığa çıkarıyor. Atası Pakicetus tatlı suya girdikten sadece 4 milyon yıl sonra bu balina denizde sürekli yaşamaya başlıyor. Başarısının ve tüm balina türlerinin hayatta kalışlarının sırrı kendine has kulağının içinde saklı. Küçük ama son derece marifetli bir parçada. Paleontolog Philip Gingerich 46 milyon yıl önce yaşamış bir balinayı ortaya çıkarıyor. Ona Rodhocetus adını veriyor. Bu kurt benzeri antik balinayla günümüz balinası arasındaki kayıp halka gibi görünüyor. Rodhocetus'un içinde çok eski bir gizemin cevabı saklı. Bir kara memelisi olan antik balina, okyanusta yaşamaya nasıl adapte oldu? İskeletinde birkaç ipucu var. 3 metre boyunda ve kendisinden 3 milyon yıl önce yaşayan, sadece tatlı su içebilen atası Ambulocetus'a benziyor. Bu yeni tür okyanusta yaşıyor ve yer küreye yayılıyor. Bu yeni tuzlu dünyaya nasıl adapte oldu? Ve saldırgan deniz memelileri niye onu yok etmediler? Bu balina evrimindeki en büyük gizemlerden biri haline geliyor. Rodhocetus'u anlamak için önce yaşadığı dünyayı anlamak gerekiyor. 46 milyon yıl öncesi. Hindistan, Avrasya kara parçasından ayrı. Aralarında Tetis Denizi var. 10 milyonlarca yıl boyunca Hindistan Avrasya'ya yaklaşıyor. Tetis Denizi daralıyor ve daha sığ hale geliyor.
Şimdi iklim etkisini gösteriyor.
In a shallow sea is highly productive because you get a lot of light coming in, a lot of microorganisms processing the nutrients, and there's a lot there for fish to feed on.
Sığ denizler oldukça üretkendir. Çünkü bol ışık geliyor ve besinleri işleyen birçok mikroorganizma var. Balıkların beslenebileceği birçok şey var. Ve elbette eğer çok balık varsa memeliler için de gelip beslenebilecekleri bir yer oluyor.
And of course, if there are a lot of fish, there's something for mammals to go in and feed on.
Bundan yeteri kadar hızlı yararlanabilecek olan türler için Tetis Denizi bir sualtı cenneti. Rodhocetus denize doğru karşı konulamaz bir evrimsel çekim hissediyor. Ödül oldukça açık. Daha fazla besin. Evrim tuzlu suyu işleyebilmesi için mevcut olan bir organı geliştiriyor. Böbrekleri denizden gelen tuzu süzüyor ve sonra balina bunu idrar yoluyla dışarı atıyor. Rodhocetus ağzına kadar hayat dolu saklı bir dünya biliyor. Ancak bunun tamamı yiyecek değil. Tetis denizinde korku salan avcılar kol geziyor. Balinalar geçmişte köpek balıkları ve timsahlar için elde etmesi kolay yaratıklardı. Hayatta kalabilmek için Rodhocetus'un avcılardan kaçmanın bir yolunu bulması gerekiyor. Bu antik balinanın okyanusta nasıl hayatta kaldığının sırrı en belirgin özelliğinin içinde saklı. Kulağında. Profesör Fred Spoor, neredeyse bütün yaratıkların iç kulaklarında mevcut olan hayati bir organı araştırıyor. Buna denge organı deniyor ve Rodhocetus'un hayatta kalışındaki temel unsur bu.
The organ of balance inside the inner ear is an absolutely vital organ to function for any animal,
İç kulakta bulunan denge organı bir balık, bir kurbağa veya bir balina olsun, tüm hayvanların işleyişinde kesinlikle hayati ve temel bir organ.
whether a fish or a frog or a whale.
Sizin hareket ederken bilinçli veya yarı açık bilinçli olarak farkında olmanızı sağlayan ve dengenizi koruyarak düşmenizi engelleyen bir organ.
It's an organ that makes you aware, subconscious, when you're moving, and it helps you to keep balance. And
Antik balinayı neyin kurtardığını anlamak için Spoor, insana ait iç kulağın 12 kat büyüklüğünde bir modelini inşa ediyor.
Denge organı dik açılarda olan ve içlerinde sıvı barındıran 3 kanaldan meydana geliyor. Sıvı kafa hareket ettiğinde hareket ediyor. Sinir hücreleri bu sıvı hareketlerini kaydediyor ve beyne sinyal gönderiyor. Beyin hemen bu sinyalleri deşifre ediyor ve düşmememiz için dengemizi ayarlıyor. Ama akrobatik hareketler iç kulakta bulunan sıvının çalkalanmasına yol açıyor. Ve beyne karışık sinyaller yollanıyor. Bu baş dönmesine yol açıyor. İç kulak dengeyi kontrol ediyor. Ama hayatta kalma dengesini bu antik balina lehine nasıl çevirdi? Spoor bunun cevabını insan kulağını balinanınkiyle karşılaştırdığı zaman buluyor.
If we now, for comparison, look at the inner ear of a whale that's also been enlarged 12 times, then we can see that there's not that much overall difference in size, even though whales are of course much larger than humans are.
Şimdi karşılaştırmak için 12 kat büyütülmüş bir balina iç kulağına bakarsak, balinalar insanlardan çok daha büyük olmalarına rağmen bunun boyutlarında fazla bir fark olmadığını görürüz.
However, the enormous difference is that the bit that deals with balance, here, here, is enormously reduced in the whale.
Ama buradaki büyük fark dengeyle ilgili parçalar. Şuradaki ve şuradaki. Balinanınkinde muazzam oranda küçükler.
Balinanın iç kulağı o kadar küçük ki içindeki sıvı neredeyse hiç oynamıyor. Bu onların zihinlerini karıştırmadan yüksek hızla dönmelerini ve kıvrılmalarını sağlıyor. 45 milyon yıl önce antik balinanın denge organı küçülmekteydi. Ve bunun iyi bir sebebi vardı. Bu onu avcıları atlatabileceği kadar çevik hale getiriyor. Rodhocetus hayatta kalıyor ve evrimine devam ediyor. Ama torunları dramatik bir iklim değişikliği ve dehşet verici yeni bir avcıyla karşı karşıya kalmak üzereler.